Oyun beş kişiyle oynanırdı. Sayışılırdı. İki kişi ebe olur, üç kişi kaçardı. E, kaçanlar, e, ebeler diğerlerini yakalamaya çalışırlar. E, yazman gerekiyor bunları dedi. Mesela bir Sinop'ta, Sinop'ta bir tane ebe anne vardı. E, hemen herkesin ebesiydi. Çevremizden yeterince e, tüm sivil toplum kuruluşlarında olduğu gibi bize de yeterince destek gelmediği endişesindeyiz. Yani yerimiz yok. E, kiramızı işte cebimizden şey yap, zor ödüyoruz vesaire vesaire. Eskiden bizim zamanımızda, bizim çocukluğumuzda yani e, altmışlı yetmişli yıllarda aileler çocuklarını eve sokamazlardı. Eve sokmak çocukları dertti. Sokak çok eğlenceliydi. Başka insanları oyalayacak araçlar yoktu. Dolayısıyla cazibe merkezi çocuklar için sokaktı. Aileler, babalar sokakta çocuklar pişerdi dolayısıyla. Çocuklarını o bakımdan eve sokmak konusunda sıkıntı çekerdi. Ama günümüzde çocuklar sokağa çıkma şansına sahip değiller. Hem mekan yok hem ailelerin kültürleri çocukların sokağa çıkmasını da engelliyor.
Güvensiz bir ortam varmış sokak.
Güvensiz ortamın yanında bir de oyuncak mekanlar da yok. Zaman geçirecek mekanlar da yok. O bakımdan e, bunların kayda geçirilmesini, e, yeni oluşacak kültüre e, destek, dayanak sağlaması gerektiğini, çocukların geçmişleriyle ilgili e, nesnel, e, somut e, bilgilere sahip olması gerektiğini düşünerek öyküler şeklinde, kısa öyküler şeklinde sıkmadan e, o zamanki Sinop'ta yaşanan olayları da içine katarak, e, Sinop için önemli, belki başka yer için önemli değil ama Sinop için önemli. Sinop'un figürlerini ekleyerek e, böyle bir bin dokuz yüz altmışlar Sinop ve Çocuk isimli e, çalışmayı ortaya çıkarttık.
Daha çok kitabın e, odak noktası tabii ki çocukluk dönemi olduğu için oyunlar, mekanlar ve bazı olaylar, bazı hadiseler var kitapta.
Hı hı. Hı hı.
Genel olarak ama asıl yoğunluk oyunlardan e, geliyor ki benim de ben doksanlarda yaşadım çocukluğumu.
Hı hı.
Bu oyunların birçoğunu e, sizden sonra ben de oynamışım. Çoğu yok oldu ama buradaki Beşiktaş'tır.
Evet, kol, kol, aç, kol açma diye bizim zamanımızda bir müthiş bir oyun vardı.
Evet.
Yani hemen e, tüm çocukların oynadığı çok popüler bir oyundu. İnsan e, zekasını, e, stratejiyi, e, hızı, dostluğu vesaire gibi zaten oyunlarla e, insanlar e, olgunlaşır ve hayata hazırlanır.
E, söz gelimi bu oyun unutuldu gitti. Çok kıymetli bence bir oyundu. E, ben bunu müfettişliğim sırasında e, gittiğim okullarda çocuklara e, kısmen fırsat buldukça öğretmeye, oynatmaya çalıştım. Fakat çok e, ilgi çekmesine rağmen daha sonra devam etmediğini gördüm. Yani bu bir kültür.
Biraz, biraz oyundan bahsedebilir misiniz bilmeyenler için? Kol açma oyunu nasıl bir oyundu?
Oyun <laughs> oyun beş kişiyle oynanırdı. Sayışma yapılırdı. Ben çıktım da denirdi bu oyuna. E, eller çırpılarak e, sayışılırdı. İki kişi ebe olur, üç kişi kaçardı. E, kaçanlar, e, ebeler diğerlerini yakalamaya çalışırlar. E, tabii vücut çalımı atmaktan tutun vesaire. İki kişinin üç kişiyi yakalaması söz konusuydu. E, iki kişiyi birer tane sıkıştırdınız vesaire yakaladınız. Ötekinin peşine gittiğiniz zaman ebe olanlar hem e, diğerini yakalamak durumunda hem de esir alanlar kollarını açarlardı. Arkadaşları kurtarmasını beklerlerdi. Kaçan arkadaşları ona yetişip, ebe vurmadan önce yetişip bir yerine dokunurlarsa o tekrar kurtulmuş olurdu. Dolayısıyla bu tüm kaçanlar bittikten sonra kaçanlar kendi aralarında sayışma yapar. Bir kişi yine kaçmaya hak kazanır. Yakalayanlar bu sefer kaçma hakkını kazanırlardı. Böyle bir strateji oyunuydu. Ters su içinde kalırdı çocuklar. E, ders vesaire o zaman bildiğiniz gibi klasik standart siyah önlükler, e, beyaz yakalar. Onlar yakalar, düşüler, e, işte tutarken çekerken müthiş bir e, oyundu. Şimdi e, tabii özlemle <laughs> arıyoruz. Çocuklarımızın böyle bir oyunu oynamaya mekanları dahi yok.
Kitapta bir sürü karakter var.
Hı hı.
Sizden yaş olarak büyük e, karakterler de var. Hayata veda etmiş bir sürü karakter var. Kimilerini ben de e, şahsen tanıma fırsatım olmuştu. Yani e, minik minik sohbetlerim olmuştu benim de çocukluğumda. Bunların içinde Fahri amcayı, Kemal amcayı, Tarzan Kemal'i sayabiliriz ki burada başka bir sürü örnek daha var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi benim dikkatimi çeken şeylerden biri de şu. O dönemde bu insanlarla bir etkileşim kuruyorduk, kurabiliyorduk.
Hı hı.
Bence çok şanslıydık. Şu an sizce şu anki çocuklar üst jenerasyonlarla, amcalarla, abilerle bu iletişim kurabiliyorlar mı?
Olanakları yok. E, hem kültürümüz buna müsaade etmiyor hem de olanakları yok. Demin söylediğimiz gibi çocuğun dışarıya çıkma şansı yok. Dışarıya e, annesiyle babasıyla çıkacak veya arkadaşıyla da çıktıysa da kütüphaneye veya e, parka gidecek. Özgürce kendini ifade edebileceği, arkadaşıyla oynayabileceği, e, bizim zamanımızda olduğu gibi bir zeytinlik, e, bir top sahası, işte bir meydan eteği e, gibi böyle e, geniş alanlar, boş arazi, falanca e, amcanın tarlasında hadi top oynayalım türünde mekan kalmadı.
Peki en sevdiğiniz oyun hangisiydi?
En sevdiğim kol açmaydı.
Kol açmaydı.
Tabii, tabii her e, erkek çocuğunun oynadığı gibi e, futbol oynardık. Sabahleyin sekiz buçukta okul açıldı. Biz en geç yedide okuldaydık. Yani e, oyun şeyden önce ne o? Okul zilinden önce bir iki maç yapardık yani. E, sabahın köründe İstiklal Okulu'nda o zaman.
Sabahın köründe.
E, şimdiki bahçe daha geniş tabii, okul yok. E, orada iki, o sahaya iki tane e, takım sığardı. İki maç aynı anda yapılırdı. Orada yurt vardı. Yurt çocuklarıyla falan müthiş e, maçlar olurdu. E, yani klasik popüler oyunumuz e, kolaçma olmakla birlikte her erkek çocuğunun o zamandaki favori oyunu futbolda tabii e, beğendiğimiz, sevdiğimiz oyunlardandı.
Peki kız arkadaşlarınızla beraber oynadığınız oyunlar hangileriydi?
E, mahallede kız arkadaşlarımızla e, biraz tabii büyümeye başladıktan sonra e, aralarımız açıldı fakat işte e, ne o? E, yağ satarım, bal satarım oyunu oynardık. E, istop oyunu birlikte oynanırdı. Voleybol oynanırdı işte on on iki yaşlarına kadar vesaire. E, kız arkadaşları, onları tabii kendi kaydırak bazen ortak oynadığımız oyunlardandı. Onlar çoğunlukla evcilik vesaire gibi kendi özel oyunları da bizden farklı oynarlardı tabii. Biz de şey yapmazdık. Biz işte ne o? Dekman, mekman, e, kovboyculuk oyunu falan onlara çok katılmadı. Onlar da katıldığı da olurdu yani.
Peki e, bu biraz önce bahsettiğim figürlere geri döneceğim. E, sizin üst yaş grubundan, e, sizden büyüklerden, çocukluğunuzda aklınızda kalan en önemli figür kim?
E, şimdi e, orada o, o figürleri yazdım zaten. Tarzan Kemal e, Tutun, Emin e, vardı. Deli Emin derlerdi. Yine e, Bızıt İzzet e, lakaplı e, bir abimiz vardı. E, çok meşhur bir İsmail'imiz vardı. İsmail Tahmaz'ımız. O, yine orada bir öyküde onu anlatmaya, öykü içinde anlatmaya çalıştım. Sürekli içer, zamanının çok zengini. E, daha sonra e, Sinop'un sembolü olmuş. Biraz kirli paslı e, görünürdü. Üstüne işediği falan da olurdu ama Sinoplu yine onu severdi. Tek başına e, dolaşırdı. Başka karakter, işte Deli Fahri falan vardı. Onu bizde, bizim emsalimiz biraz daha büyük, küçüktü. Onu çok şey yapmadık. O kitaba almamıştım. Otizmliydi o.
Ben de hatırlıyorum.
Tabii o, o zaman otizm falan bilinmiyordu. İşte deli derdi halk arasında gibi. Sinop'un o zaman bilinen e, simaları bunlardı.
Sinop ve Çocuk bin dokuz yüz altmışları yazdıktan sonra Seher geldi.
Seher'in yazılmasının sebebi e, İsmail Deveci bir arkadaşım e, var. Sinop'la ilgili e, o da e, çok duyarlı bir, e, güzel bir Sinopludur. E, bu arkadaşımız e, diğer e, birinci kitabı okuyup eleştirenlerin yanında ya e, yazmadığın yerler var e, diye beni şey yaptı, destekledi. E, yazman gerekiyor bunları dedi. Mesela bir Sinop'ta Sinop'ta bir tane ebe anne vardı. E, hemen herkesin ebesiydi. Bir tane adada gece gündüz bir tane yaşlı kadın. Şimdi bunu yazman gerekir. E, Tufan'la, e, hatta abi der, benden biraz küçüktür. Tufan abi diyerek başladı. E, demin söylediğim gibi burada birinci kitapta Sinop ve e, Çocuk kitabında ada ve deniz kültürü anlatılırken bu tarafın e, noksan kaldığı ile ilgili eleştirilerde gelince Sinoplu'ya dedik ki o zaman ben e, yerel gazetede yazı yazıyorum. Hadi birlikte yazalım bunu dedik. E, tamam, evet bu bir eksiklik. E, tamam yazarız falan dediler fakat e, hainler beni yalnız bıraktılar. <laughs> Çok destek olmadılar. E, yani o şekilde birinci kitapta sözü edilen, edilmeyen Sinop'un e, kişileri, kurumları ve geçmişiyle ilgili e, durumları, tutumları yazdım. Ben aynı zamanda Yazarlar Derneği'nin yönetim kurulundayım.
Dernek ne zamandan beri vardı? Önce ondan bahsedelim.
E, bu derneği biz kuralı üç sene oldu. iki bin on yedi yılında kurduk. Dünyaca bilinen Seyit Saatçi, Sinop'un sanatçısı. İşte ne bileyim, e, Aşkın Ayrancıoğlu öyle, keza öyle. Yüzlerce bestesi olan Levent Bektaş'ımız var. O kadar çok üreten bir arkadaşımız. E şimdi böyle e, güçlü arkadaşlarla çalışmamıza rağmen e, toplumumuzun bize verdiği destek, yani biz çok önemli işler yaptık. Mesela Türkiye'de bir iki başardık biz dernek olarak. Belediye ile ortak kum festivali yaptık. Antalya'dan sonra e, Türkiye'de ilk oldu bu. E, eski e, sporcuları bir araya getirdik. E, şiir dinletileri yaptık vesaire. Yani kültüre olabildiğince bu maddi olanaksızlıklara rağmen arkadaşlarımız özverisiyle bir şeyler katmaya çalışıyoruz. Ama e, çevremizden yeterince e, tüm sivil toplum kuruluşlarında olduğu gibi bize de yeterince destek gelmediği endişesindeyiz. Yani yerimiz yok. E, kiramızı işte cebimizden şey